Evet, bugün imkansız hapishanelerden kaçıyoruz. O kadar farklı, o kadar garip oyun mekanikleri var ki. Önceden kaçtığımız hapishanelerden çok daha farklılarına bakacağız. Bu videoyu muhakkak izlemelisiniz. Çünkü minecraft mekaniği olarak o kadar fazla şey öğreneceksiniz ki arkadaşlarınıza da hava atabilirsiniz. Bu serüvende bayağı bir ben de bilgilendim. 30.000 beğeniden sonra yepyeni bir hapishane gelecek. Ayrıca bugün yayında 19.00'da da hapishanelere devam edeceğiz. Kick.com/adal'da bugün sabatonumuzla başlıyor. Bu yayınları hatırlarsınız. Yayınlarda uyuyordum, yayınlarda kalkıyordum. Hem uyuşumu izliyordunuz hem de yayın 24 saat 48 saat devam ediyordu. Kick'te de aynısını yapacağız. 19.00'da başlıyoruz. Ayrıca bu süreçte aboneler arasında hediyeler de olacak. 100 dolarlık Steam kodumuz olacak. 5 Minecraft Premium ve 10 tane de telefon kılıfı hediyemiz var. Ve zibilyon tane korku oyunudur. Zibilyon tane farklı oyun oynayacağız. Katılmanızı bekliyorum. Ayrıca dediğim gibi 30.000 beğeniden sonra yepyeni bir video gelecek. O zaman hadi videoya geçelim.
Aynen. Videoyu beğen. Hemen. Elin beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
Elim beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
Ve bunları nasıl kıracağımız önemli. Çünkü kapılar hareket ettiği zaman ben bu kapıları kıramıyorum. Aynı bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunların mantıkları var. Ben bir yere kadar biliyorum. Abi, mekanik bulmaca. Mesela yürüyen belli bir zemin sürekli kayıyorsa bunun belli bir yerinde sizin boşluk bulmanız lazım. Ve o boşluğu bulursanız abi kırabiliyorsunuz. Mesela aynen burada bir boşluk var abi. Bunu kırabiliyorum bu şekilde. Ve yenisi geliyor. Tamam, bunu da kıralım. Günün sonunda şurayı kıralım abi. Şuraları iyice açalım. Çünkü bak burayı açmaya çalıştığım zaman burada boşluk olmadığı için şuradaki bloğa her türlü eriştiğim için şöyle yapsam mesela. Yok abi, olmuyor. Yapmam gereken şuradan yani sisteme ulaşabilmek. Sistemi kırabiliyor muyum? Tamam, sistem kırılıyor bu şekilde. Bu en <laughs> kolayıydı bu arada. Yavaş yavaş daha da zorlaşacak. Yani benim mekanik bilgim yavaş yavaş gidecek, patlayacak abi. Burada malzemeler var. Burada yine bir boşluk var mı? Burada bir boşluk sanırım yok. Şöyle bir boşluk var mı? Gerçi blok ittirildiği için oralarda da olmaz. Bunun büyük ihtimal arkası dolu. Arkası dolu olduğundan dolayı da ben bunu yapamıyorum. Bu mekanikle bir şey yapmam lazım. Büyük ihtimal bunu ittirmem gerekecek. Şöyle yapsam, şunu şuraya yerleştirsem, buradan kendi hitbox'ımı sıkıştırsam, benzer bir şey yapacağız. Şuraya geleceğim, bunu kıracağım. Bunu buraya alacağım. Bunu tekrar koyacağım. Bu bunu ittiremiyor iki bloktan. Tamam, şimdi rayla denemem lazım o zaman. Çünkü en basit bu şekilde duruyor. Bunu buraya atıyorum. Böyle ittirebiliyor muyum? İttiremiyorum abi. Hareket ederken mi bunun aynısını yapmam lazım? Belli bir aralık tutturmam lazım. Aynen. Tamam, şimdi. Bunu kırıyorum abi. Benim buraya girmem lazım ve şunu kırmam lazım. O zaman az önce yaptığımız tekniğin birebir aynısını yapacağım. Bunu atacağım. Kendimi aşağı alacağım. Sonra kendime bir yol daha yapıp şunu kıracağım. Sonra şuraya mı gireceğim abi? Böyle de pek imkan dahilinde değil. Kıramıyorum.
Hah tamam. Burayı tekrar ittirmem lazım. Onun için nasıl bir sistem yapabilirim? Bunu ittireceğim ama bunu pistonu buraya koyarsam beyin egzersizi. <laughs> Pistonu buraya koyarsam o zaman bir anlamı olmuyor. Yukarıdaki bloğu ittirsem anlamı olmuyor. Abi şu tahta aynı benimle oynadığı için bunu kıramıyorum. Beyin fonksiyonlarım gitti. Aa, salam ben ya. Ben tam bir gerizekalıyım. Bunu buraya koyacağım abi. Sonra bunu buraya atacağım. Bu sürekli basınç halinde kalacak. Ve ben de pistonu böyle koyacağım ve oldu mu abi? Evet. Evet. <laughs> Buymuş. Buymuş. Bir sonraki odamız buna benziyordu. Düşünebilirsiniz, evet. Bütün bunların arkasında gizli odacıklar var. Ama sorun bu değil. Gereksiz fazla bilgi aldığı zaman zihnimiz bunlarla bağdaştırmalar kurmaya çalışırken yoruluyor ve asıl çözümden uzaklaşıyor. Burada da amaçlanan aynen o. Tam olarak benim buradaki amacım nedir abi? Şöyle düşünmem lazım. Basınç plakası ve etkileşime geçebileceğim şeyler olması lazım. Paratoner de belki etkileşime geçebileceğim şeylerden bir tanesi. Ama burada başka bir şey yok. Solungaç tüy düşüşü var. Burada ne var? Burada da yine düğme var. Çit kapısıyla alakalı bir şey yapabilir miyim bilmiyorum. Basınç plakası. Genellikle abi redstone sistemlerini etkileşime geçirecek şeyler yapmam lazım. Oğlum neden böyle komplike? Ah bir dakika, bu da redstone'la alakalı. Bambu kapıdan bir de meşe merdiven. Şöyle bir olay da var chat. Sizin hitbox'ınız bunların tam olarak glitchlendiği bir şekilde durursa, şu arada falan durursa belli puzzle'ları çözebiliyorsunuz. Ama inşallah onlardan biri değildir. Çık gir falan yapıp oyuna sürekli olarak glitchlememiz gerekiyor ve benim istediğim şeylerden biri değil bu. Ama ne kadar saçma bir puzzle ya. Bu bayağı zorlar bu arada. Aha. Aha, aynen abi. Kapımız buradaymış. Bizim ana amaç kapıyı mı bulmaktı? Boşluk var desem boşluk yok abi. Şuradan boşluk var mı? Büyük ihtimal arkası dolu bunların. Oğlum, tatlı bir şey aslında ama Ladin tuzak kapısı. Bu noktada eşyaların arkasına baktık. Farklı büyü kombinasyonlarıyla nasıl Minecraft mekaniklerini birleştiririz düşündük. Açılabilecek bütün her yere gidip bütün tablolara yumruk atıp onları indirdik. Tablolar bundan mutsuzdu. Hatta bir noktada shulker alıp shulker'ın kendi ittirme mekaniğiyle beraber blok ittirebileceğimiz garip bir olay olabileceğini düşündük. Olmadı. Hatta shulker'ı koyarken buton koyarak rotasyon veremeyeceğimiz bir eşyaya rotasyon vermeye çalıştık. İnce düşünüyorduk ama hiçbir şey tam olarak buradaki puzzle'ı çözmüyordu. Ayrıca Minecraft çerçeve ayarlarında ve görüş açılarında farklılık yaparak blok arkalarındaki ipuçlarına kadar baktık. Onlar da yoktu. Eğer kitaba sayı yazarsan redstone devreye girip durar. Aynen aynı şeyi düşündüm ama tam olarak emin olmadığım için pek de yapasım gelmedi. Yazabiliyorum. Bir abi bitti.
1 yazıyor şu an. Buraya 2 yaz abi. Ay imzala dedim. Hayır. Böyle devam ettireceksem bu hiç hoş değil bu arada. Ya da bir dakika. Şimdi mantıken sistem burada. Benim en başta denediğim şeyin doğru olması lazım. Buradan bir yerden sinyalle pistonu sıkıştırabiliriz, durdurabiliriz. Ve bunu böyle saçma salak her yere denemem lazım. Bir yerden bu sinyali kapacak abi. Tek bir parça olarak çıkan şey bu. Biraz zor abi. Chat. Burasıymış be abi. Buradan geliyoruz sonra buradan kır. Allah bak arkasında da boşluk olmasın kıramayalım diye şey yapmışlar. Ben bu sistemi görmek istiyorum. Nereden bağlamışsınız abi siz bunu? Aynen. Şu sistemi buradan durduruyorum. Kapılarda bu şekilde duruyor. Sen Allah'ın işine bak. <laughs> Gelelim 4. seviyeye. Aslında 3. seviyeden çok çok daha basit ama çok fazla da bilgi gerektiren bir durum. Ve büyük ihtimal öğrendiğiniz zaman siz de şok olacaksınız. Çünkü sadece bilmek yetmiyor, aynı anda yetenek de lazım. Yukarı çıkmamız lazım. Elimde 3 tane şey var. Arbalet var, çoklu atışı var, sıçrama oku var, zıplama desteği 2 var. Normalde ben bunu buraya koyduğum zaman, şöyle koyduğum zaman ben buradan zıplayamıyorum. Yani zıplama desteği almam lazım. Kendime vurmam lazım. Yukarıdan atsam yukarı kesin saplanır. O yüzden bunun üzerine atmam lazım. Bunu buradan çekeceğim. Buradan shift basıp atacağım. Sonra üzerime düşüreceğim. Okey. Sonra bunu buraya ya da daha yukarı koyacağım. Şöyle zıplayacağım ve zıplayacağım. Geldik fasulyenin faydalarına abi. Bunu nasıl kıracağım hakkında hiçbir fikrim yok. Az önceki senaryoda bütün okları ben yedim. Yani bu demek oluyor ki yukarı çıktığımda benim okum yok. Ama o ok bu puzzle'ın büyük bir parçası. O yüzden oku geri almam lazım. Ama zıplama desteğini de almam lazım. Şurada şöyle bir olay işliyor. Çoklu atış büyüsü olan arbaletler 3 tane ok atıyor. Bunlardan sadece bir tanesi orijinal. Yukarıdaki bloğu kırarak orijinal olmayanlardan biri beni vurursa orijinal hala yere düşebilir oluyor. Böylelikle oku tekrar geri alabiliyorum. Geçerli bir sebep sun abi bana. Bunlardan aynen bak bu toplanıyor abi. Buraya geliyorsun, buradan zıplıyorsun. O bloğu alamam. Bir tane okum oluyor, sıçrama oku. Zıplayarak mı buradan devamını getireceğim? Blok kıramam. Bunu hiç hiç kıramam. Sen de ne yapacağım abi? Nasıl bir mekanik içerisindeyiz şu an? Arbaleti her yenildiğinde bloğun kırılma düzeyi kaybolmaz. Tam doğru noktada yaparsan bu sayede arbaleti yeniler. Nasıl yani? Yani şey mi yapacağım? Bir dakika. Bu kırılma yüzeyi şey, bunu loadlar gibi. Tam loadlamayacağım değil mi? Başka bir bloğa dokunmamam lazım. Onu biliyorum. Bir dakika. Aynı anda mı yap? Ah bak bir dakika.
Abi bu bayağı Minecraft'ın core mekaniği falan galiba. İçim daraldı, içim daraldı. Vallahi zor. <laughs> Biz buna vururken bir bloğa aynı anda arbaleti çektiğimiz zaman Minecraft'ın mekaniğinde diyor ki bu bloğa bir daha başka bir bloğa dokunmazsan aynı şekilde kalmaya devam ediyor. Yani ben buradan kırar gibi yapıp aynı anda ikisine de, sadece şu ekranda dönen benim hızlı karakterime bakın. Kaç dakika denediğimizi, içimizin ne kadar sıkıştığını ve nasıl da bu işin aslında zor olduğunu anlayın. Ama mekaniği yavaş yavaş anlamaya başladığımda olaylar gelişmeye başladı. Ama artık bu dört duvar arasında çiğneniyordum. Yüreğim daralıyordu, kalbim sıkışıyordu. Gerçekten güzel düşünmüşler. Ben bu blok kaymadan bu bloktan elimi çekeceğim. Ama aynı anda arbalete de basacağım. Yani şöyle sürekli bas çek yapmam lazım. Buna ok atayım. Okey abi. Attım. Şimdi bu incindi değil mi abi? Duygularını incittim. O yüzden maalesef sıkıntı. Şimdi bu tamamen bence bizim aklımızı çelmek için abi. Chat, bunu yapacağız ve yaptığımız zaman içimize bir rahatlama gelecek. Diyeceğiz ki sonunda yaptık ya. Böyle şeyler zaten önemli olan ama bunu yapabilmek için akıl hastası. Hayır, bunu yapabilmek için akıl hastası değil. Bunu icat edip bunun haritasını yapmak için akıl sağlığını yitirmiş olman lazım abi. Tamam, yaptım. Bittik, çözdüm. Allah'ım yaptım az önce, neden şimdi oldu? Allah'ım bana güç, sabır, her şeyden ver lütfen. Çok yakındı. Çok yakındı böyle tam başardım diye hissediyordum. Ah, tamam anladım. Çok hızlı olmak lazım. Bak şimdi hareket şu. Tak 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 ama aynı anda yapacaksın. Neredeyse sol tık yaparken sağ tıkı da aynı anda basacaksın ve yapman lazım. Tamam, olayı anladım. Şimdi size demonstre ediyorum abi. Bu bloklar hareket ettiği zaman ben bunların kazamam çünkü sıfırlanıyorlar. Benim yapmam gereken şey buna bir kere bastığımda hareket edeceği ilk anda crossbow'u çekmem ki bu resete girdirtiyor. Ardından tekrar blok gelene kadar crossbow'u germeye devam ediyorum ki blok resetlenmesin. Ardından tekrar devam ediyorum. Ve bunu minik minik adımlarla yapıyorum. En azından olayı anladım. Tutturma olasılığım daha fazla. Let's go!
Şimdi seni nasıl yapacağız kerata? Aa, senin de sistemini mi kıracağım? İyi hoş ama nasıl yapacağım ben bunu? Ha, bunu da böyle kırabiliyorum. Okey, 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 okey. Oh! Yani içim rahatladı ya. Düğmeye okla vur. Tamam abi. Hop. <laughs> Kendimi çok çok rahatlattı bu yani. O kadar içim rahatladı ki abi. Gelelim bambaşka mekaniği olan o puzzle'a. Netherite'ı TNT'lerle patlatmamızı istiyor ama oyun koşullarında, mekaniklerinde, kodlarında hiçbir şekilde bunu yapamıyorsunuz. Peki biz bu TNT'lerle Netherite'ı nasıl patlatacağız? 64 tane TNT, 16 tane gözlemcimiz var. Gözlemciyle bir şeyi algılatacağım ve algılamanın sırasında bir şeyler patlatacağım. Tamam. Bu uzatıcı mı yoksa şey neydi ya? Adlarını unutuyorum sürekli. Şimdi Netherite'ı kırmayı denesem büyük ihtimalle zaten böyle bir şey değil. Piston çalıştığı an bunu kırmaya çalışsam bir dakika. 250 saniyede elimle kırıyormuşum. Bu da dakikalar ediyor ve ben elimle bunu kırmaya çalışırsam direkt sıçıyorum. Bunun süresini tutmamız lazım abi. Telefonu alacağım. 12 saniye ya da 11. 11 veya 12 saniyede bir oluyor abi. Abi anladığım kadarıyla bak hiçbir mantık. TNT ile bunu tutturup patlatmam gerekiyor. Tek anladığım şey bu. Neden diye hiçbir fikrim yok ama tek mantığa yatan şey bu. TNT patlama süresi 4 saniyeymiş abi. Minecraft'ta TNT'nin patlama süresi 4 saniye. Ne oluyor abi? 12 saniye desek geriye 8 saniye kalıyor. 8. saniyede sistemi kurarsam yani nasıl yapabilirim ben bunu? 12 saniyede bir kapının hareket ettiğini biliyoruz. 4 saniyede de TNT'nin patladığını biliyoruz. Burada nasıl bir olay olabilir diye düşünürseniz öyle bir zamanlama ayarlayacağız ki TNT 8 saniye geçtikten sonra çalıştırılıp yakılmalı, 4 saniye sonra da patlamalı. Burada şöyle bir mantık var. Oyundaki bloklar ne kadar sağlam olursa olsun, TNT'de patlamıyor olursa olsun, piston hareketleri sırasında TNT onu patlatırsa ki bu milisaniyeler içerisinde oluyor. Tam olarak o anı bulursak bloklar da patlayabiliyor. Yani buradaki olay da aslında yapmamız gereken olay da aynısını simüle etmek. Telefondan 8 saniye tutarak tam 8. saniyede gözlemciyi gözlemciye baktırarak birbirlerine sinyal çakması sayesinde TNT'yi yakarsam 4 saniyem var ve 4 saniye sonra da patlayarak kapı açılacak. Bunu bildiğim halde sayısız defa denedim.
Ama en sonunda milisaniyelerle kaçırdığımı anladığım için parmak hareketimin milisaniyelerini hesaba katarak daha erken bastım. Böylelikle aslında TNT'yi tam zamanında yakmış oldum. Ardından kapı açıldı ve bu bulmacayı da bitirebildik. Fakat bir sonraki bulmaca kolay gibi gözükse de bayağı bir bizi zorladı. Normalde gördüğünüz bu alanda tekne teknikleriyle, suda yüzmeyi kullanarak hitbox'ını küçültme teknikleriyle bir sürü şeyle kaçabiliyoruz. Ama bu sefer o kadar garip bir düzenleme var ki ne yapacağımı pek de anlayamadım. Çünkü alan çok dar, çok sıkışık ama günün sonunda da yapmam gerekiyor. Buradan bir şekilde kaçmam lazım. Burada bir pistonumuz var, basınç plakamız var ve günün sonunda başka hiçbir şeyimiz yok. Öncelikle benim bot yapabileceğim hiçbir şey var mı burada? Bir tekne, bir şey şu aralarda sıfır. Piston bir şekilde beni ittirecek. Aha, netherite var. Kendimi ittirsem abi. Şu düğme olayını az önce yaptık. Şu tarz bir şey ama nasıl? Şöyle alacağım. Basıncı nereye koyacağım? Oğlum nasıl düşünüyorsunuz lan bunları? Nasıl bir minecraft mekanik bilginiz var yani? Sıçacağım çok. Ha. Netherite'ı kaz en kolayı aynen. Ondan sonra gelsin Netherite değil mi? Bomboş eller. Kalalım öylece. Abi bir blok aşağı olması lazım. Evet, buraya ben nasıl koyabilirim sence? Pressure plate falan da koyamıyorum. Bunu üzerine koyabiliyor muyum? Koyamam. Şöyle yapıp bunu şöyle koyup şöyle. Ha, okey, tamam, anladım. Seni alıyoruz, seni atıyoruz. Ondan sonra seni geri alıyoruz ve babam çıktın. Şimdi seni tekrar çıkarmak lazım. Bir blok daha öteye çıkarmam lazım. Onu nasıl yapacağım hakkında yana mı çekeyim direkt? Kenara itelim şimdilik. Şöyle. Tabii bunu böyle yapıp bunu burada kırmam lazım. Bu ilk önce çalışıyor mu bakmam lazım. Çalışmaz tabii ki. Görmediniz bir şey. Abi o kadar süredir beynimi full fonksiyon kullanıyorum ki şu an şeyim yani. Basit fonksiyonlar da çalışmıyor. Seni buradan ittirip çeksem bir anlamı yok. Bu araya getirsem bir anlamı yok. Ben bunu buraya koyuyorum. Seni buraya koyuyorum. Seni atıyorum. Geri alabilir miyim? Ha tamam. Buradan seni şöyle aldım. Seni şöyle aldım. Seni alamıyorum şerefsiz seni. Öncelikle bunu buraya koydum. Seni buraya koydum. Bir blokçuk daha var. O netherite'i illa buraya çekmem lazım. Onu ortaya getirmem lazım. Ortaya getirebilmek adına nasıl bir şey yapmam gerekiyor? O konu biraz derin. Cidden çok zor ya. Cidden çok zor ya. Çok basit mekaniklerin ya aşırı profesyonelce işlenmesiyle yapılıyor bunlar. Şimdi bunu buraya attım. Bunu buraya attım. Burada hiçbir blok beni zaten... Ne oluyor lan?
Tamam. Yapmayacağım. İlk bloğu çıkar sonra kendin çık. Abi <laughs> wow. Yani her saklayı atabileyim ama nasıl atacağım? Şimdi bunu buraya, bunu buraya at. Bunu buraya atıyorum. Sonra buradan şöyle zıplayıp ah be yaptım zannettim. Ama bu tarz bir şey değil mi abi? Kardeşim sen bizi uğraştırmasan çıksan şu köşeye. Ha. Çıksak beraber ha. Sen de bu hapishaneden, bu korkunç yerden çıkarsın ha. Sen ne diyorsun oğlum? Bunu nasıl çıkarayım? Ne? Onu yapamam ki. Oğlum sen yap o zaman. Uf, bu adam da çok saçma şeyler konuşuyor ya. Abi al sen yap. Vallahi sen yap. Sadece sen yap. Bekliyorum abi. Yemiyor tabii. Nasıl yapacağım ben? Ben buraya nasıl geri gireceğim? Ben buraya nasıl geri girebilirim abi? Hile yap. Abi <laughs> yap. Şu hile yap bak. Şöyle tutup böyle. Böyle. Bir de bu açıdan döveyim böyle. Şurada iki kişiyiz. Çözemiyoruz zaten. Onu da anlamadım. Ya sen ne ayaksın ya? Lan ne demek olmayacağım kardeşim, alo. Aa, oldu bu sefer ya. Kafayı yiyeceğim. Sen bana akıl sağlığımı yitirtmek için elinden gelen her şeyi yapacaksın ha. Hah. Şimdi bunu böyle yaptım ama İtemler bile karşıya çıkıyor. <laughs> Abi ya sen nasıl bir meşalesin? Senin benim dostum, yoldaşım olman lazım ya. Tamam şimdi şöyle bir şey abi. Bunu buraya alıyoruz. İnşallah şöyle koyuyoruz. Tam o sırada abi bu açılırken ya bak bu meşale bende bence bug'lı. Ya da ben atamıyorum sağlam. Hah şunu yapıyoruz. Sonra seni kıracağım abi buradan. Alabilir miyim seni? Kardeş alabilir miyim? Kardeş. Kardeş. Of, bir de soldan sağdan.
<laughs> Kafayı yeme. Yeme Doğukan. Yapabilirsin. Yapabilirsin. Kafayı yemek küçük bir bedel. Abi hep aynı açıyla atıp aynı sonuçları beklemen de beni şaşırtıyor yani. Şuradan şöyle bak. Şöyle bir üçlük atıyorum. Şuradan geçiyorum. Şuradan böyle sektiriyorum meşale. Tak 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 tak. Şuradan koş koş koş. Hop. Dur yapacağım. Sektir abi. Üçlük. Yok abi. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Derin nefes al, derin nefes ver. Derin nefes al, derin nefes ver. Duvarlar üzerinize geldiğinde arkadaşlar siz de duvarların üzerine <laughs> gidin. Of. Şimdi düşünmem lazım, düşünmem lazım. Nasıl yapabilirim? Bunu köşeye çekmeyi başardık abi. Aa, burası da olabilir gerçi ya. Redstone sistemi neden bizim bu kadar saçma salak olmaya başladı? Bunu buraya alacağım. Şöyle koyacağım. Sonra şöyle atacağım. Şöyle atacağım. Şöyle atacağım. Şöyle atacağım. Şöyle atacağım. Bu meşalenin bir sıkıntısı var. Işınlanıyor abi. Hah! Aslan parçası, ışınlanmayacaksın böyle işte. Seni şimdi şuradan almamız lazım abi. Seni oradan nasıl alacağız? Oha, okey. Şimdi seni şöyle koymam lazım abi. Şöyle yapıştırıyorum. Seni yine alabilir miyim bir şekilde? Aa, bunu buraya atıyorum. Seni buradan ittirdim. Tamam. Bu sefer şöyle bir şey yapabilirim. Kenardan koyarım. Abi attığım şey nereye ışınlandı birden? Abi bu meşale mistik bir olay, kendi başına ışınlanıp duruyor sürekli. Abi elimdeymiş. Başından beri elimdeymiş. Baga girmiş. Sen var ya, sen eşkol eşek, seni döveceğim ekstra. Seni ittirdik abi. Tamam, artık dışarıdasın. Ah, hapishane hayatından kurtarıyoruz seni kardeş. Kurtaramıyoruz kardeş. Sen hapishaneden kurtulsan da o seninle gelecek kardeş. Şunu şuraya koyup onun hitbox'ıyla şöyle koydum. Bunu buraya aldım. Bunu buraya attım. Ve bunu böyle böyle devam ettireceğim. Ben zaten iki blok yükselebiliyordum. Bir blok daha yükselteceğiz bunu günün sonunda. Ben faka basmayalım diye önceden bir düşünme yoluna girmem gerekti. Evet, bu netherite bloğunu çıkarabilmek ömrümden ömür aldı. Beni daralttı. Ama bir yandan da zevkliydi. Çünkü bir yandan o kadar fazla puzzle görüp de ya bu böyle değildir deyip de basit şeyleri bile yapamıyorsunuz. Ama bu öyle değildi. Basit düşünülmüş gibiydi ama o meşaleyi kullanabilecek o kadar farklı opsiyonlar verdi ki o meşale sayesinde çok fazla rotasyon değiştirebildim. Ve günün sonunda da çıkabildim. Hop, hip, hop, hop, hop. Let's go. Let's go, let's go. Oh, abi şunu şuradan şuraya getirmek ne kadar zor olabilir? <laughs> Çok eğlenceliydi bu arada. Bayağı eğlenceliydi. Yani belli bir süreç kısmında mental sağlığımı yitirttirmesi vesaire, onlar apayrı konular. Onlara hiç değinmek bile istemiyorum ama.